Arkadaşlar herkese merhaba, hayırlı akşamlar diliyorum. Yarınki Ankara yarışlarının tahminini yapacağız. Çok güzel bir program var, iyi bir para verecek gibi görünüyor. İnşallah başarılı olacağız diye ümit ediyorum. Günün birinci koşusuna geldiğimizde mesafenin uzaması ve uygun kilosuyla 4 numara Cihane Bedel'in sonlardaki yapacağı güçlü sprintle bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Benim bankomdur 4 numara Cihane Bedel. Evet, günün ikinci koşusuna geldiğimizde son yarışında aprantisinin kötü idaresi sonucunda kazanabileceği bir yarışı ikinci olarak bitiren 1 numara Bozkır Bebesi mesafenin uzaması ve Furkan Çetin'in iyi idaresiyle yarışı kazanacak gibi görünüyor. Bence yarışın en şanslı atı. Bir tane rakip görüyorum. Biraz idmanları eksik gibi görünse de 38 günlük arasına rağmen sonlarda o da güçlü gelebilir. 8 numara Tufan rakibi olabilir. Küçük oynayanlar 1 numara Bozkır Bebesi'ni tek düşünebilirler. Geniş oynayanlar 1 ve 8. Günün üçüncü koşusu bana göre çok zor bir yarış. Atlar birbirine çok yakın. 5 numara Rüzgar Ahmet haricindeki bütün atların gelme şansı var. Bir sıralama harici ve sıralama yapmak istersek 6 numara Zamburi jokeyini çok uğraştıran bir at. Hem startta kalıyor hem içeri meyilleniyor. Ayhan Kurşun gibi sert bir jokey eğer iyi idare edebilirse, kumda da giderse bu rakiplerini geçer. 1 numara Asian Touch fena bir at değil. 4 numaralı Proventus yine fena bir at değil. 3 numaralı Sesto Elemento ve 2 numaralı Be Brave takı değişikliğine giden yine iyi bir at diye düşünüyorum. 6, 1, 4, 3, 2. Zorlandım bu koşuda açıkçası. Dördüncü koşuda yine zorlandığımız bir grup, bir yarışta her gün farklı bir atın kazandığı bir grup. 9 numara Ceyda Hatun artık düzeldi, iyi bir yarış yapacaktır. 7 numara Hayırlı Kız, 8 numara Benim Gülüm, 10 numaralı Kesbacan Gül, bu ata da dikkat edin. Vedat Abiş biniyor. Ters bir yarış yapabilir. 6 numara Gökçe Hatun aslında çok kaliteli bir at yetiştirirse geçebilir. 5 numara Güzel Çocuk, 2 numara Çığ Güzeli, 3 numara Şintay ve 1 numara Benzenci diyorum. 2 at yazmadım. 4 ve 11 numaralı atlar. 11'in 385 gün arası var. 4'ünde o günün en dış start çekmiş. Yani zorlanacağı kanaatindeyim. 9, 7, 8, 10, 6, 5, 2, 3 ve 1. Günün 5. koşusunda çok cazip bir atı başta tutuyorum. O da 9 numaralı Lucky Daisy. Yani son yarışta Kocaeli'deki yarışı fena değil. Yani bugün ondan bir önceki yarışın Akınsu'dan inanılmaz kapandı. Yani çok kapandı ve at adeta yarış yapmadı. Mehmet Salih Çelik 2 start çekmiş. İyi konumlanırsa, iyi çıkarsa çok etkili bir yarış bekliyorum 9 numaralı Lucky Daisy'den. Yine 10 numaralı Prenses Q ve ters bir yarış bekliyorum bu attan da sürprizi gerçekleştirebilir. 8 numara Kayti Hanım ilk iki yarışını Ankara Kumu'nda çok güzel yarışlar yaptı. Şimdi Müslüm binmiş. Mutlaka bir ışık gördü de biniyor. Ben şanslı olduğunu düşünüyorum. 4 numara Best of Fatoş satış yarışlarının gediklisi ve 5 numara Dulat yine satış yarışlarının gediklisi. 9, 10, 8, 4 ve 5.
Geldik günün 6. koşusuna. Yani 1 numara Yollar Aypars tarafından çok sıkıştırılmazsa, gerçi bu sezon 2 de gidiyor Yollar. Yani bazı son iki yarıştan 2 gidip düzlükte hamle yaptı. Hangisi daha iyi çıkacak derseniz sanki Aypars daha iyi çıkar ama Yollar ısrar edip numarayı alabilir. Aypars da 2'ye yatabilir gibi geliyor bana. En şanslı atı 1 numara Yollar olarak düşünüyorum. 2 numara Yener Sultan'dan iyi bir yarış gelecektir. Son yarışta hızlı giden yarıştan faydalanarak kazandı. 4 numara Kervanta İtman'da iyiydi ve 3 numara Aypars da yani son yarışta Rus Damat'a geçildi. Beni hayal kırıklığına uğrattı ama yine de etkili bir yarış yapabilir. 1, 2, 4, 3. Günün 7. koşusuna geldiğimizde 3 numaralı Babyface'ten iyi bir yarış bekliyorum Furkan Çetin'le. Bir start çekmiş. Önlerde konumlanıp 2-3 gidecektir. Muhtemelen Matra Gülü ve End of the Road numaraya çıkmaya çalışacaklar ve çıkacaklardır ikisinden biri. Babyface'de 2-3 gidip düzlüğe doğru hamlesini yaparak bu yarışı kazanmaya çalışacak. 3 numara Babyface en şanslı at. Kilosu ağırlaşsa da 2 numara Golden Jet iyi koşuyor. Kocakaya'nın tercihi var yine. 8 numara Miadora 2 yarış gördü. 54 kilo uygun kilosuyla iyi bir yarış yapabilir. Bir de mesafe kısa gelmezse bu 1 numara Coral Storm da çimi seviyor. Sonlarda güçlü gelebilir. 3, 2, 8, 1. Günün 5. ayağına geldiğimizde 2 numara Dünya Kralı artık kazanma zamanı geldi gibi en şanslı at. 10 numara Evin Evin iyi bir yarış yapacak. Takı değişikliğine gitmiş. Acaba burada Hışman'ı mı tercih ettiler? Ahmet Çelik Boğaz çocuğuna mı gitti? Tam karar veremedim ama 10 numara Evin Evinde iyi koşar ve son at olarak da son yarışta jokey ile çok uyumsuz olan 1 numara Boğaz çocuğu Ahmet Çelik'in tercihi de olmuş olabilir. Etkili bir sprintle bu rakiplerini geçebilir. 2, 10 ve 1 arkadaşlar. Günün son ayağı çok zor gibi görünse de bankomuzu burada kullanacağız. 7 numaralı baş kasabı sizlere banko olarak öneriyorum. Bence çok uygun bir grup bulmuş. 2-3 de gidebiliyor. 2 start çekmiş. Önde de kaçabilir. Rakiplerinin pozisyonuna göre 3-4 gidip düzlüğe doğru da hamle yapabilir. Kimse öne gitmezse gidebilecek atlar var. Ufuk Baba belki gidebilir. Gerçi o da son yarışlarında beklemeyi tercih ediyor. Tumbulberg son yarışta ısrar edip kaçtı. Ama burada yani asil lider gidebilir. Uçan Ülgün gidebilir. Ama burada önemli olan kimin en iyi start alıp öne konumlanacağı. Şimdi kötü start alan geride kalıp bir kere öne çıkma şansını kaybedecek. Yani hızlı atlar için bahsediyorum. Baş kasap da çok iyi start alıyor bence. Müslüm de beğeniyorum yani start çıkışlarında başarılı bir jokey. Ben riske gireceğim. 7 numara baş kasabı banko yazarak şansımı deneyeceğim. Hepinize bol şanslar. Yarınki Ankara yarışlarında YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesajlar ve yorumlar için hepinize teşekkür ediyorum. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93 0545 625 50 93. Sevgiler, saygılar.